Merhaba arkadaşlar.
Baba burada.
Nasılsınız? Ben iyiyim.
Ben de.
Şimdi bunlardan açacağız.
Evet.
Şimdi ilk önce pembelerden başlayalım ya da ondan.
Hadi Ekin açsın. Ekin açtı zaten onu.
Şöyle şeker çıktı.
Şeker çıkıyor. Paketimizde böyle arkadaşlar.
Altını açacağım. Ya ablacığım altı.
Ya!
Açar o kendi, ellemesin.
Ha? Aferin. <gasps>
İşte.
Aa, hangisini istediğimizi söylemedik.
Sana ne çıktı bakalım? Aa, ördek de var önünde Ekin.
Şöyle ben hepsini istiyorum. Hepsini. Hepsini.
Aa, su çıktı.
Şimdi sen aç Özgü.
Evet şu şekteki.
Bakayım.
Çıktı.
Evet.
Şu çıktı.
Aynısı.
Hadi ben açıyorum.
Bak devrilmiyor bu bak. Yatırıyorum bak kalkıyor.
Hadi bende sıra.
Yatırıyorum bak kalkıyor arkadaşlar. Böyle devrilmiyor bu. Hacı yatmaz bu. <laughs>
Evet.
Bende sıra.
Böyle.
İlk önce şekerimle başladık. Şöyle şeker.
Düşmedi evet.
Hadi Kuromi ya da Melody ya da Kitty.
Şimdi ben de Ben açayım mı?
Kurbağa.
Açayım ben de.
Kurbağa, kurbağa.
Bakayım. Aa güzelmiş. Yeşil kurbağa.
Kurbağa. Kurbağa.
Aa, evladım.
Kuromi.
Kitty çıktı. Ekin'in istediği.
Ha benim istediğim hemen. Hadi bende sıra.
Ekin de Kitty seviyor ya. Ekin sevdiğin çıktı senin.
Evet.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Ay, bunlar arkadaş olsunlar böyle.
Arkadaşlar ben açıyorum. Anne Ekine bana aynı çıktı.
Aynı şeker.
Evet Özgü. Sana ne çıkacak bakalım.
Ben açtım altını. İlk önce altını açtım yanlışlıkla. O şekilde. Ya. Aynısı.
Ha köpüş Ekin'inkili. İkiz kardeşi.
Ana.
İstemiyordum ya.
Hadi hadi sen.
Ya Melody istiyorum ya da Kitty ya da Kuromi. Ya da şu. Çok üzüldüm.
O neydi ki Özgü? Bu ne?
Bak.
Pembe olan ne bunun ismi?
Bilmiyorum. Dur bakayım.
Arkadaşlar yoruma yazın şu pembenin ismi ne?
Dur bakayım. Bakayım ismine. Bir, nom, ol, ol.
Şunu.
Gramelo. G, M, as, tacı. Dur. Kınam, ol, ol.
Cinnamarol mu? Kınnamarol.
Kınama, gramali.
Değişik bir ismi.
Kramalı. Şunun ismine bakacağım.
Aç.
Aa şunun
Evet hadi.
Aç.
ismine bakayım.
Hadi düzelim yan yana şimdi.
Dur. Onun ismine
Aç.
Ay, şu köpüşün ismine de bakalım Ekin.
bakıyorum.
Köpüşün ismi ne?
Anne Kirappi'ymiş bunun adı.
Pakaço, Pakaço köpeğin ismi de.
Kirappi. Bunun adı Kirappu.
Pakaço
Kirappu.
Arkadaşlar
köpek.
Bunun adı neymiş?
benim ismim ne olsun?
Pakaço köpeğin adı.
Şunun adı neymiş? Buna bakayım.
Kitty işte. Hello Kitty Silver Gold. Altınmış bu. Altın Hello Kitty.
Elbette.
Bir de Hello Kitty tenis var. Şu pembeli.
Evet. Anne ya.
Tenis.
Ben çok üzüldüm.
Hadi koyun şimdi. Koyun şimdi. Üzülme anneciğim.
Aa, şimdi şunları alacağım, bakacağım.
Alırız yine. İkiz kardeş.
Hangisi çıktıysa işaretleyeceğim.
Anne çekemez.
Bakın arkadaşlar.
Hangisi çıktıysa işaretleyeceğim.
Hadi sallayın hepsini.
Dur. Evet. Dur.
<laughs>
Dur, dursunlar. Dur, dur. Şimdi arkadaşlar burada çıkıyor ya.
Hoşçakalın.
Bunlardan mesela bu çıktı.
Anne aç.
Onu işaretleyeceğiz bunlara buna.
Anne aç. Aç.
Arkadaşlar bizi takip edin.
Evet ya.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.